Gidiyor muyuz?
Evet, hadi gel. Anne, biz geldik.
Hoş geldin Emre.
Hoş bulduk, nasılsınız?
İyiyim, sen nasılsın?
İyiyim.
Kızım, size yemek yapmıştım, onları yiyin, sonra ders çalıştırırsınız.
İyi, tamam, hadi gel Emre.
Hadi yiyin.
Yemeklerini yerler.
Elenine sağlık Derya abla, efsane olmuş yemekler.
Afet olsun Emre, biraz daha koyayım mı içinden, annen yemek yapmıyor, çocuk tabağı süpürdü resmen.
Yok, teşekkür ederim, doydum.
Ben de doydum Emre. Hadi hazırsan derse geçelim.
Tamam.
Ben de sofrayı kaldırım.
Anladın mı Emre?
Of yani.
Neyi anlamadın, bir daha anladın mı?
İyi olur.
İyi dinle. Bak şimdi.
Hadi sayıyoruz. Kaç tane üçgen var burada? Say. 1, 2, 3. Kaç tane varmış? Say anneciğim, ağlama ağlama. Kızım ağlama ağlama. Dur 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 dur. Ağlama ağlama. Anneciğim, sayıyorsun ya burada.
2 tane var.
Bir daha say, yanlış saydın. Ağlama bak.
1, 2, 3.
3. Kaç tane varmış?
1, 2, 3.
Kaç tane?
1, 2, 3.
3 tane var.
3 tane.
He, anladım.
Kızım, size meyve tabağı yaptım, ders yaparken yiyin.
Tamam anne, teşekkürler. Bir mola verek sonra devam ederiz.
İyi, tamam.
Dersiniz bitti mi?
Evet anne, bitti. Emre de şimdi eve gidecek.
Emre, biraz daha kalsaydın.
Yok, sağ olun, ben artık gidim, her şey için teşekkürler.
İyi peki, annene ve babana selam söyle. İstediği zaman yine gel.
Tamam Derya abla, görüşürüz.
Gel sana işlik edim. Ben odamdayım anne.
Tamam kızım.
Roblox oynayayım biraz.
Merhaba balım.
Merhaba balım, işin nasıl geçti?
İyi, güzeldi. Sen bugün ne yaptın?
Annemle temizlik yaptık bugün, evi temizledik, çok yoruldum.
Selim herkese.
Selam balım, ne yaptınız bugün?
Emre bize geldi, ders çalıştık.
Sizin sınavlar az kaldı değil mi?
Evet balım.
Hangi bölümü istiyorsun?
Bilmiyorum, galiba iç mimarlık.
İyi, Emre peki neyi seçecek?
Galiba savcı istiyor.
Kanka, biliyor musun, bugün yeni tırnaklar yaptırdım, harika, çok beğendim ben.
Fotoğraf atsana bakım. Çok güzel, tam senlik, nerede yaptırdın?
Oradan yaptım balım, bir de 30 büzüt indim var.
Çok iyi.
Selam herkese.
Selam brom, iyi ki geldin. Çok sıkıldım ya.
Ahmet, biz vardık ya.
Balım, siz hep tırnak falan konuşurdunuz.
Neyse, Brookhaven yeni ev gelmiş, gelin bakalım.
Herkes olur der. Evi bakarlar ve çıkarlar.
Hangi evi beğendiniz?
Premium daha iyi çünkü daha geniş ve güzel, diğerki aynısı ama biraz dar ama o da iyi.
Bence de katılıyorum Ahmet'e.
Ben premium daha çok beğendim.
İkisi de güzel.
Koşun kafasında kaç oynayak mı?
Ben onu oynamıştım. Ama yine oynarım. Çok eğlenceli.
Tamam, hadi girelim.
Oyunu bitirler ve gruba gelirler.
Çok eğlendik değil mi?
Herkes evet der.
Neyse ben artık çıkım, görüşürüz herkese.
Herkes görüşürüz der.
Ben de çıkım, görüşürüz.
Ben de çıkım balım, çok yorgunum.
İyi peki, ben de açıyorum, görüşürüz.
Görüşürüz.
Herkes uyuyorlar ve sabah olur.
Günaydın balım.
Günaydın, gidiyor mu?
Evet, çok önemli bir toplantım var. Hadi ben çıkıyorum, görüşürüz akşam.
Görüşürüz, iyi işler sana.
Günaydın anne, babam yok mu?
İşe gitti, çok önemli bir toplantı vardımış.
Tamam, ben de okula git diyorum.
Sana müthiş kahvaltı hazırlayayım mı?
Yok anne, gerek yok, okulda yiyorum, içinden üzgünüm anne. Ama gerçekten yemekleri güzel yapmıyorsun.
Ama olmaz ki.
Hadi ben gidiyorum, geç kalacağım artık.
Annesini yanaklarından öper ve gider.
İyi dersler oğlum. Acaba ben ne yapsam bugün? Bir düşünüm. Arabam mı sürüm? Arabam yok ki var da Hakan'lı arabası. Başka acaba şef yemekleri mi yapsam, zaten çok güzel yemek yapıyorum. Gitim yapayım.
Kızım kalktın mı?
Evet anne.
Kızım benim gitmem gerekiyor. Hakan Bey önemli bir toplantı olacak, sana bir şeyler hazırladım yersin. Tamam mı? Hadi görüşürüz.
İyi peki, görüşürüz.
Evet, şimdi tencere çıkarım.
Malzemeleri koyarken
Harika oldu acaba. Ben şef miyim? Akşam yemeği hazır, ben de biraz dizi izlim.
Günaydın balım.
Günaydın. Bugün de bize gelsene, ders çalışalım.
Bilmem.
Annemden bir şey yapacağını sanıyorsan merak etme, bir şey yapmaz.
İyi peki, gideriz okul çıkısı.
Sınıflar geçerler ve yerlerine otururlar.
Günaydın çocuklar.
Herkes günaydın der.
Evet, loklama alacağım ve biliyorsunuz sınav az kaldı. Sınavda çıkacak örnekler anlatacağım.
Hoca ders başlar ve saat 3 olur, okul biter.
Defterine yazan bitiren çıkabilir.
Biterdin mi?
Evet.
Gidelim mi?
Olur da. Çantamı unutum gittim. Alım gelim gideriz.
Tamam, git al gel.
Ceren çantasını alır ve giderler Emre'nin evine.
Selman'ı.
Slem oğlum, hoş geldin Ceren.
Hoş bulduk Ayşe abla.
Ceren, geçen gün sana söyledim şeylerden özür dilerim.
Tamam Ayşe abla.
Oğlum size yemek yaptım, gelin onu yiyin. Sonra ders çalışırsınız.
İyi peki.
Sofraya geçerler.
Nasıl olmuş Emre?
Çok güzel olmuş. İçinden bu sefer iyi olmuş.
Yemek çok güzel olmuş. Elinize sağlık Ayşe abla.
Afiyet olsun Ceren'cim.
Yemekleri bittirirler.
Balım yemeğin bittiyse ders geçelim mi?
Evet bitti de Ayşe abla sofrayı yardım edim.
Ceren gerek yok. Ben Kadir'im. Siz gidin derseniz başlayınız hadi.
İyi peki.
Nereden başlıysak?
Bugün hani hoca anlatmıştı da o konuları çalışalım sonra diğer konuları bakarız.
Tamam.
Ders çalışır ve akşam olur.
Emre ben artık gidim.
Tamam gel seni bırakayım eve.
Tamam.
Aşkım neden geç geldin?
Birkaç dosya vardı, onu hallettim geldim.
Aç mısın? Yemek yaptım, yiyecen mi?
Yok, ben işte yedim.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum Ceren, hoş geldin, nasılsın?
İyiyim Hakan abi, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, ne yaptınız?
Ders çalıştık, Ceren de eve git diyordu, ben de Ceren'i eve bırakacağım.
İyi tamam, görüşürüz Ceren.
Teşekkürler ederim Ayşe abla.
Yine bekleriz.
Emre Ceren'i evine bırakır. Ceren içeri geçer.
Ne yapıyorsun anne?
Hiç kızım, ben de şimdi geldim, sen nereye gittin?
Emre'nin evine gittik ve ders çalıştık.
Emre'nin annesi sana karıştı mı?
Yok anne, benden özür diledi, artık iyi davranıyor.
İyi, sevindim.
Anne ben odamdayım.
Tamam kızım.
Biraz Roblox oynayayım.
Selam balım.
Salımı yapıyordun tek başına.
Yeni geldim ben de.
İyi, sınavın nasıl geçti balım?
İyi de istediğim bölüm puanı yetiyor.
Çok sevindim balım.
Of ya, son bir kişiyi kaldı kazanıyordum. İnternetim gitti. Çok sinir bozucu ya.
Evet ya, bir kez benim de böyle oldu.
Selam herkese.
Hoş geldin brom, neredeydin?
Ceren'i eve bıraktım geldim.
İyi.
Bir şeyler mi oynasak?
Olur da ne oynayak?
Emdua.
Yoksa kanka onu hep oynuyoruz, başka oyun oynayalım.
Resim oyunu ne derseniz?
Yok, benim resim kötü ya.
Ben de sevmiyorum.
Peki yerde lav var oynayalım mı?
Herkes olur der. Birkaç tur oynarlar ve çıkarlar.
Ben çıkıyorum, yarın sınav var değil mi?
Yarın değil, diğer gün.
Tamam, görüşürüz herkese.
Ben de çıkım, yarın işe gideceğim, görüşürüz size.
Balım bir de kombin yapan oyuna girerim mi?
Evet, uzun zaman oynamıyorduk zaten, hadi girerim.
2 saat oynarlar ve çıkarlar. Herkes uyur ve sabah olur.
Günaydın hayatım.
Günaydın.
Günaydın anne baba.
Günaydın.
Şey baba, benim arabam bozuldu da sen beni okula bırakır mısın?
Tamam oğlum, arabanı sanayiye götürürüz.
Gidek mi?
Tamam, görüşürüz aşkım balım.
Görüşürüz.
Günaydın anne.
Günaydın kızım, okula gitmeden bir şeyler hazırlayayım mı?
Yok anne, yemeyeceğim.
Kızım olur mu bir şey yemeden?
Anne ben gidiyorum, görüşürüz.
İyi peki, iyi dersler sana. Ben de işe gidim.
Merhaba aşkım.
Hoş geldin balım. Okul çıkısı bir yere mi gitsek?
Balım yarın sınav var. Ben evde ders çalışacağım.
Haklısın, ben de çalışırım.
Herkes yerine oturur.
Günaydın çocuklar.
Herkes günaydın hocam der.
Yarın sınav günü, bugün ve akşam çok çalışın ve loklama alacağım ve kaldığımız konulardan başlayacağız.
Hoca ders anlatır ve biter. Zil çalar ve herkes çıkar.
Eve mi git diyorsun?
Evet.
Gel seni eve bırakım.
Tamam, hadi gidelim.
Emre Ceren'i eve bırakır ve Ceren içeriye geçer.
Selam anne.
Hoş geldin kızım, okul nasıldı bugün?
İyi de anne, ben odama GT diyeceğim, yarın sınav var, ona çalışacağım.
İyi tamam, hangi yemeği yapım kızım?
Pilav ve fasulye.
Tamam kızım. Kızım hadi gel, yemek hazır.
Anne, yemek çok güzel olmuş. Eline sağlık.
Afiyet olsun kızım.
Ben bitirdim, sen odamdayım, çalışacağım anne.
Tamam kızım.
Ceren ders çalışır ve bitirir. Sabah olur. Ceren uyanır.
Burada uyumuşum, boyum açtı. Bir an önce giydiğim okula gideyim. Geç kalmak istemiyorum. Günaydın anne.
Günaydın, hazır mısın sınava, heyecanlı mısın?
Evet, hazırım ve çok heyecanlıyım.
Kızım hiç heyecanlanmana gerek yok, sınavına odaklan ve yavaş ve acele etmeden yap.
Tamam anne. Ben artık gidip görüşürüz.
Hadi sana başarılar dilerim kızım.
Sağ ol anne.
İnşallah sınavı güzel geçer, amin.
Günaydın size.
Günaydın, bugün sınav var.
Evet baba, çok çalıştım. Ben gidiyorum, görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Sınavın umarım iyi geçer.
Başarılar dilerim sana, görüşürüz.
Sağ olun.
Günaydın balım.
Günaydın, heyecanlı mısın?
Evet, sen peki?
Yani hadi sınıfa gidelim, birazdan zil çalar.
Tamam.
Acaba sınav nasıl olur?
Ben çok heyecanlıyım.
Sakin ol balım.
Herkes sınıfa gider ve yerlerde otururlar.
Günaydın çocuklar.
Herkes günaydın der.
Bugün sınav günü, kağıtları dağıtacağım.
Kağıtları dağıtır.
Şimdi çocuklar kimse konuşmasın. Herkes kendi kaydını yapsın. Herkes sınav süresi 50 dakika, size sınavını bitiren kağıdı bana getirip çıkabilirler. Başarılar dilerim. Hadi başlayın çocuklar.
Sınava başlarlar ve bazıları bitirir. Ceren ve Emre sınavları bitirir ve okul bahçesine çıkarlar.
Sınavın nasıl geçti?
Çok iyi geçti, peki senin?
Benim de çok iyi geçti. Bir şeyler yapalım mı?
Çok isterdim de dün çok çalıştım. O yüzden yorgunum.
Tamam, seni eve bırakayım.
Emre, sen yorulma, ben giderim.
Tamam balım, görüşürüz yarın.
Ceren Emre'nin yanaklarından öper ve gider.
Ben de eve gidim.
Hoş geldin kızım, nasılsın, geçti sınavın?
Çok iyi geçti anne, ben odamdayım, çok yorgunum, uyuyacağım biraz.
Sınavın güzel geçti, sevindim kızım. Hadi sen git yat.
Bir saat sonra uyanır.
Roblox girim. Merhaba herkese.
Hoş geldin balım, sınavın nasıl geçti?
Çok iyi geçti.
Sevindim, peki ne zaman açıklanır sınav sonuçlarını?
Hoca dedi. Yarın açıklanır galiba.
Hoş geldin oğlum, sınavın nasıl geçti?
Çok iyi geçti anne.
Sevindim oğlum, peki ne zaman belli olur?
Yarın belli olur, neyse ben de odamdayım.
Tamam oğlum.
Selam herkese.
Hoş geldin Brom, sınav nasıl geçti?
Çok iyi geçti Prom, peki seninki nasıl geçti?
Benimki de iyi geçti. İyiyim, oyuncak mı?
Herkes olur der ve oyarlar, bir saat oynarlar ve çıkarlar.
Ben çıkacağım, görüşürüz herkese.
Ben de çıkıyorum.
Ben de.
Ben de.
Çıkarlar ve herkes uyur ve sabah olur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Size birkaç bir şey söyleyeceğim. YouTube'da abonem 10.5K oldu. Hepinize teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Bu videoyu kendim yaptım ve çok uğraşıyorum. Bir abone ve beğenizi alırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.